Bana bakın. Gözünüzü dört açın. Yiğit olur da bir delilik yapmaya kalkarsa ayağımıza gelen fırsatı kaçırmayalım. Tertemiz indirelim.
Baş üstüne efendim.
Adamlarımdan hangisi sattı beni sana?
Benim itle köpekle işim olmaz.
Kendim girdim diyorsun yani.
Hı hı.
Aferin. Fena korunmuyor burası.
Allah Nihat, bu noktadan sonra seni Amerika bile korusa hiçbir faydası olmayacak. Çünkü ben ne olursa olsun seni öldüreceğim.
O zaman artık bu kadar sohbet yeter. Bitirelim artık şu işi.
Ah Nihat, Nihat, Nihat. Sen galiba durumu anlamadın. Hı? Bak Nihat, ben şimdiye kadar neden seni öldürmedim ha? Hı? Çünkü sana kolay ölüm yok. Hı? Bu saatten sonra ölüm artık kolay kısmı. Ben seni süründüreceğim. Elinden ne varsa hepsini alacağım. Ve seni doğduğuna pişman edeceğim. Ondan sonra, ondan sonra ölüm kısmına geçeriz. Anladın? Hı?
Yeni bir hayat bekliyor artık seni. Ben inanıyorum. Çok başarılı olacaksın.
Başarı, mutluluk, güç. Bilmiyorum ki bunların bir anlamı kaldı mı artık.
Annemiz, babamız, Sevdiklerimizi kaybettik biz. Hayat yapayalnız bıraktı bizi. Ama ne yapalım? Biz bir şekilde tutunacağız işte. Sen olmasan ben başaramazdım bile. Kalamazdım bu hayatta. O nedenle ömrüm boyunca minnet duyacağım sana.
Minnet ya.
E, Emir, üstünde çok emeğim var. Ben sana her şey için gerçekten çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. O kadar zalimlik içinde bende biraz insanlık kaldıysa o da seni örnek aldığımdan. Kendine dikkat et.
Sen de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.